Ses kontrol. 1 2. Ses kontrol. Ses kontrol. Senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık. Sana güvendik. Senin için açlığa ve susuzluğa katlandık. Dilimizi yalandan, gözlerimizi çirkinliklerden, ellerimizi haramdan çektik. Yüzümüzü sana döndük. Senin verdiğin nimetlerle iftarımızı açıyor, ihsanına seviniyoruz. İftar sevincimizi çoğalt. Bizi birbirimize kardeş eyle Allah'ım. Allah'ım yuvamıza ve yurdumuza afiyet ve bereket ver. Gönüllerimize ve günlerimize barış ve huzur ver Allah'ım. Birliğimizi ve dirliğimizi, düzenimizi daim eyle Allah'ım. Huzurumuzu kaim eyle Allah'ım. Birliğimizi, düzenimizi bozmaya çalışanlara fırsat verme Allah'ım. Bugün Emniyet Teşkilatımızın kuruluşunun 179. yıl dönümü. Emniyet Teşkilatımızın kuruluş yıl dönümünü hayırlı ve mübarek eyle Allah'ım. Kuruluşundan bugüne devletimizin dirlik düzeni, sulh ve selameti için bu uğurda canlarını feda eden Emniyet Teşkilatı kardeşlerimizden şehit olanların ruhlarını şad eyle Allah'ım. Gazi olup da ahirete irtihal edenleri rahmet eyle Allah'ım. Yaralılara sağlık, sıhhat ve afiyet ihsan eyle Allah'ım. Bu iftar programının tertip edilmesinde başta Kozan Ticaret Borsası Başkanımız İdris Çevikalp Beyefendi olmak üzere emeği geçen kardeşlerimizin amellerini makbul, günahlarını mağfur, geçmişlerine ve geçmişlerimize rahmet eyle Allah'ım. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Emniyet Müdürüm, İlçe Bölük Komutanım, İlçe Müftüm, siyasi partilerin ilçe başkanları, Ticaret Odası ve Esnaf Odaları Başkanlarımız, Adana Birlik Başkanım, Değerli üyelerimiz, kamu ve özel kuruluşların saygıdeğer yöneticileri, sayın basın mensupları, değerli konuklarımız. Sözlerime başlamadan önce mübarek Ramazan ayının bu mübarek gününü tebrik eder, ülkemize huzur, ülkemize tüm insanlığa huzur, hoşgörü ve barış getirmesini diliyorum. Ramazan ayı manevi değerlerin güçlenmesi, özümüzde var olan iyilik ve insani duyguların hayata geçirilmesi için önemli bir fırsattır. Bizler Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin birer üyesi olarak modern Türkiye'nin ilelebet var olması için maddi kaynaklar ve manevi değerleriyle tüm kamu kuruluşları, iş dünyası, diğer sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği halinde olarak ülkemizin her bir yerinde vatandaşlarımızın yanında olmaktan gurur duymaktayız. Kozan Ticaret Borsası olarak geleneksel hale getirdiğimiz ve sizleri aramızda görmekten onur duyduğumuz iftar davetine katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken yaptığınız ibadetlerin kabul olmasını, mübarek Kadir Gecemizin ve hayırlı Kadir Gecemizin ve Ramazan Bayramı'nın hayırlara vesile olması diler. Hepinize saygılar sunarım. İyi akşamlar, afiyet olsun efendim.